Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Ferit'i Mert Ramazan Demir Cihangir'de görüntülendi arkadaşlar. Kafeden çıkarken Mert Ramazan Demir yürüyormuş arkadaşlar Cihangir'de sokakta. İşte o görüntüleri sizler için aktarıyorum. Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz. Muhteşem aşk dolu görüntülerini de Afra Saraçoğlu'yla paylaştım kanalımda, videosunda, fotoğraflarında arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilir. Herkesin beklediği Sefir aşkı gerçeği oldu arkadaşlar. Muhteşem videonu sizler için paylaştım. Mert Ramazan Demir hayranlarını da kanalıma bekliyorum. Birkaç saate yeni görüntülerle, magazin gündemiyle sizlerin karşınızda olacağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.